Üzülerek tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk ediyorum sizi. Hemen duruşma salonuna alalım. Bekletmeyin.
Tamam savcım.
Ses deneme bir iki ses. Tuba sen ışınlanmayı buldun herhalde Tuba.
Tutuklama istedim ama. Nasıl ya? Ne tutuklaması ya?
Daha olmadı kanka. Birkaç kontrol ayarında sıkıntı çıkartıyor, onları çözersem. Tuba artık sabitleme yapmıyorum. Çok tartışma çıkıyor. İlk ben bildim, ilk ben bildim muhabbet çıkıyor. Onunla uğraşmak istemiyorum yani kısaca. Evet şu an izleyen yok da olur yani, olacak yani, hem de sonunda olmayacak diye bir kaydı yok. Böyle kalacak değil. Bak ikinizden biri mesela şu an like atmamış.
Azap nerede? Azap. Mehmet Azap. Mehmet Azap neredesin?
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Like atıp kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. otuz like'da sorunun cevabını söylüyorum bilginize. Elior Bek on altı demiş. İbrahim yirmi demiş bilinmeyen. Aleykümselam kankam, hoş geldin. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Gününüz iyi geçiyordur. Melek Mustafa elli dokuz demiş. Melek Mustafa elli dokuz demiş. Shadow Fight yirmi beş demiş. Elior Berk altmış demiş. Arkadaşlar hızlıca like atarak daha fazla insanın gelmesini sağlayabilirsiniz. Daha fazla insan gelirse hızlı hızlı soruyu geçeriz. Telefondan izleyenler ekranları çift tıklayarak rahat bir şekilde zorlanmadan like'larınızı atabilirsiniz. Aleykümselam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Abi doğum günü hediyesi olarak beni moderatör yapamaz. Kanka böyle herkesi moderatör yapamam. Discord'um varsa eğer Discord'dan görüşebiliriz. Medine Eyüpoğlu on beş demiş. Arkadaşlar bir kere yazmanız yeterli. Spam yapmanıza gerek yok. Bir kere yazın yeterli. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Like atıp kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. otuz like olduğunda sonucu açıklıyorum bilginize.
Burası yüzmek adam alacak bir kere. Bu burada yok.
Yok, daha hızlısı vardı.
Ben ben tutuyorum.
Şu aboneyi tekrar bin dokuz yüze çıkaralım da arkadaşlar. Bir kişi daha abone olsun, hemen abonemiz tekrar bin dokuz yüze çıksın. Eloy on beş demiş. Zehra on altı demiş. Aleykümselam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Like atıp kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. otuz like'da sorunun cevabını söylüyorum bilginize.
Yavaş yavaş oğlum. Ne var? Ne var? Hadi gidelim hadi.
Umut yetmiş demiş. Melek Mustafa ben olmuşum bile ya. Ben seninkin olmuş, önce like atmış. Kankam dediğinden hiçbir şey anlamadım. Çiftçi aleykümselam hoş geldin. Umut kanka yetmiş demiş. Arkadaşlar bir kişi daha abone olabilir mi? Şu abonemizi bin dokuz yüz yapalım.
Evet. Baklavayı hazır alıyoruz değil mi? Hani benim baklavam?
Aleykümselam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Like atıp kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. otuz like'da sorunun cevabını açıklıyorum bilginize. Melek Mustafa kırk beş demiş. Şöyle like'ımızı kontrol ediyorum. yirmi beş like'ımız kaldı arkadaşlar. Shadowfight şu an kimseye engel atmayın kankam. Şu an kimseye engelleme. Ben engellemeye başlayın diyene kadar herkes rahat takılsın. Küfür dışı ama küfürü kesinlikle engelleyin.
Şöyle anketimizi açalım. Etkileşimimiz olsun. Aynen. beş dakika kafidir. R D T yetmiş demiş. X X X yetmiş demiş. Vilven yetmiş on beş mi demiş. Arkadaşlar otuz like'da sorunun cevabını açıklıyorum. Ankete katılarak etkileşim olmasını sağlayabilirsiniz. Şimdiden katılan arkadaşlara teşekkür ederim.
Oğlum ta seni çiğ çiğ yersen ne yapıyorsun oğlum? O zaman yatağına çık. Oğlum ta ta seni çiğ.
Tamam Shadow, sıkıntı yok. Dev Dural yetmiş demiş. Like'ımız yedi olmuş arkadaşlar. Şu like'a bir abanalım da. Şu like butonunu bir kıralım arkadaşlar. Mustafa altmış demiş. Melek Mustafa altmış dokuz demiş. Cem Cem on dokuz demiş. Telefondan izleyen arkadaşlar ekranları çift tıklarsanız çok sevinirim. Hızlıca keşfete düşersek daha fazla insan gelmesini sağlarız. Cem Cem on dokuz demiş. Mustafa Ayaz altmış demiş. Melek Mustafa elli altı demiş. Medine Eyüp abi. Efendim kankam buyur. Kanka otuz like'da sorunun cevabını söyleyeceğim.
Ne istiyorsun?
Ya da on like olsun. Hızlı hızlı bugün soru değiştirelim. Bugün soru fazla yapalım. Az kişi takılıyoruz. Çil çil devam.
Doğru yanlış.
Şöyle üç kişi daha like atsın, hemen bu soruyu geçelim arkadaşlar. Kazanan kendi test etmiş oluyor kankam.
Al al oku al oku al oku al oku. Aa, mızmız oldun sen de iyicene ya.
Mert Ali Öz yirmi altı demiş. Köpek Abdullah on yedi demiş. Dev Dural yirmi beş demiş. Melek Mustafa yetmiş dokuz demiş. Bu yirmi altı mı? Kanka on like olsun, cevabı söyleyeceğim. iki kişi daha like atsın, hemen söyleyip geçelim. Son iki kişi ekrana çift tıklayıp like atarsa çok sevinirim. Jeter on altı demiş. Köpek Abdullah on yedi demiş. Aleykümselam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Ne e? Ne e?
Merat Ali Öz yirmi altı demiş. Köpek Abdullah on yedi demiş. Dev Dural yirmi beş demiş.
Bakayım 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 ne oldu? Ee,
Şöyle bir kişi daha like atsın, hemen hızlıca soruyu değişelim arkadaşlar.
Tavşancık nerede?
Cevaplarınızı iki dakika ara bırakarak atarsanız çok sevinirim.
Bam bam yapayım ya. Bam bam ay düştü.
Aleykümselam, hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Like atıp kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Herkes cevabını tekrardan yazsın. Şimdi sonucu açıklıyorum.
S G L yirmi demiş. Like'ımız tamam arkadaşlar. Cevaplarınızı yazın. Bu sorumuzun cevabı on beşti. on beş diyen arkadaşları tebrik ederim. Şöyle yeni sorumuz geldi.
Ne yapayım, ne ne?
Bu soruyu da yirmi like'da açıklayalım arkadaşlar.
Bak papatya. Bak. Bak çiçek. Bir de resim yok ki, ben sana ne göstereyim?